Ay canım, yürüyeceğiz.
İçerisi sıcak şu anda. Dışarısı serin çünkü. Şöyle devam edelim ileriye doğru. Aynı zamanda bakın şöyle yürürken zemin katındaki kemiklere de göz atın. Evet, şöyle yanıma doğru gelin.
Siyahlıklar sonradan mı oluşmuş nemle?
Evet efendim, evet. Evet, değerli misafirlerim, burada görülmeye değer bir yapı var. Şöyle bu tarafa doğru gelin isterseniz. Evet, tamamız herhalde bizim grup. Evet efendim, şu an içinde bulunduğumuz alan 3 kattan oluşan bir galeri toplu mezarlık alanı. Zemin katına baktığınızda bakın halen kemikler görülebiliyor, fark ettiniz mi? Orada 3000'den fazla insan cesedi bulundu. 3000. Tabi aralarında hayvan kemikleri de yer alıyordu. Çünkü eskiden ölen bir kişi sevdiği ve değer verdiği bir hayvanıyla, eşyasıyla